Güncel bir mesele Trump dünyası diyoruz. Yani işte İngilizce şey diyor, yani a lot of cash, sürekli bunun çok nakit parası var, şunun çok, yani sürekli uluslararası ilişkiler metodolojisi <laughs> bunun üzerinden gidiyor. Kendisinin kurduğu bir dünya gibi görünüyor belki ama her şeyi paraya tahvil eden, yani bunlar üzerinden sorunları çözebileceğini düşünen ve çözdüğünü hatta iddia edebilen bir dünyadan söz ediyor. Kendince böyle bir dünyası var. Ve bu dünyanın aslında başarılı olduğu yönünde de bir görüngü, bir yanılsama belki var. Ama bunu satın alan kitleler de var. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela bütün bu olup bitenler içerisinde sorunların az önce sözünü etmiş olduğumuz derinlikli duygular, onların kaybolması üzerinden bir dertleniyoruz ya. Hayır, çözümü var. Ben bunu satın alabilirim ve sorunlarınızı hepsini halledebilirim diyen bir liderler kadrosu ile karşı karşıyayız. Sadece bu Trump değil ama Trumpizm ya da benzer nitelikteki bir takım liderlerin dünyayı yönetme arzusu. Yani yeni bir küresel nizamın havarileri gibi ortaya çıkan adamlar. Bunlar için ne diyorsunuz? Mesela Trump gerçekten Orta Doğu'da bir barışı satın alabilir mi sizce?
Trump'ın dünyasında barış kavramının nosyonlarının olduğu kanaatinde değilim ben. Yani alamadım o moda tabirle gençlerin kullandığı elektriği ondan, yani beyanatlarından, çıkışlarından filan. Öyle bir derdinin olduğunu zannetmiyorum ben. Yani kullanıyor bunu da farkında değil, o ne olduğunu da filan çok bildiği ettiğini zannetmiyorum. Şimdi biraz meseleyi şöyle koyabilir miyiz daha iyi anlaşılması itibariyle? Şimdi hepsi bir bütün, bir insanlık durumu belli bir tarihsel bağlamda şekilleniyor. Şimdi ikinci Umumi Harp'ten sonra dikkat edelim. Ekonominin kendi başına bir anlamı yoktur. Önemli bir alandır fakat hep şu vurgulanır. Eğer ekonomiyi ekonominin güçlerine bırakırsak bu ağır bir toplumsal fatura olarak gelir bize. Çünkü ekonomi bir yerden sonra tamamen kendisine endeksli bir düşünce olduğu için karını maksimize etmeye çalışır ve kolaylıkla insani bir takım şeyleri göz ardı edebilir. Ama buna devlet müdahale ederse, sosyal devlet, kamusal ajanlar müdahil olursa biz bunun sorunlarını büyümeden ortadan kaldırırız ve ekonominin değerlerini daha adilane olarak topluma yayarız. Şimdi kurgu bu. Şimdi böyle bir kurguda elbette bu kolay iş değildir. Ona uygun Kurumların taşıyıcısı olan, onları sevk ve idare eden yeni bir elit. İkinci Umumi Harp'ten sonra bakıyorsunuz bayağı devlet adamları var. Değil mi sahnede yani?
Evet.
Şimdi basit bir mukayese yapalım. Finlandiya.
Hı.
Son başbakanlarına bir hanımefendi vardı. Genç de bir hanımefendiydi.
Evet.
Böyle partilerden topluyorlardı kadını.
Önceki. Evet.
Yani bu Kekkonen'in ülkesi ama.
Evet.
Biz Kekkonen'i biliyoruz.
Ha.
Kekkonen nerede? Bu hanımefendi nerede? Veya Adenauer nerede? Merz nerede?
Merz nerede?
Yani De Gaulle nerede? Jean Chirac nerede? Valéry Giscard d'Estaing nerede?
Macron nerede?
Sarkozy nerede?
Sarkozy nerede?
Öyle değil mi? Şimdi bunu sormamız lazım. Çünkü bu toplu bir çöküş ve irtifa kaybına yol açıyor. Düzey kaybına yol açıyor. Nitelikler de şöyle veya böyle sanayi kapitalizminin vücuda getirdiği nitelikler de eriyor. Çalışmak, çalışmanın erdemi. Ya bunların avukatlığını yaptığım için söylemiyorum da yani birer neticede hayatta karşılığı olan şeyler ve saygı uyandırıyor. İnsanlar okuyorlar, meslek sahibi oluyorlar, hayata atılıyorlar ve dikkat edin hep kamusal öncelikler vurgulanıyor. Kamusal. Şimdi bu neyin fonksiyonu? Bu üç büyük gövdenin, sütunun arasında kurulan bir dengenin mahsulü. Devlet, artık o sosyal devlet, ulus, bölüşümcü bir ulus ve demokratik bir ulus. Sermaye ise kendi karlarından kamusal öncelikler adına vazgeçmeyi kabul eden bir sermaye. Şimdi bu böyle eşleşmişti bunlar. Şimdi bu sistem çökünce ilk belirtisi Trump'a niye şaşırıyoruz? Yani Trump'ın şu özelliğine ben şaşırmayı da çok anlamıyorum. Bu adam hep para hesabı yapıyor. Bu adam tamamen işte nereye çökecek, nerenin madenlerine konacak falan. Peki siz ekonomizm diye bir şey türettiniz. Duvar yıkıldıktan sonra ekonomiye kimse karışamıyordu. Ekonominin elbette tabii ki.
Bizatihi onun ürünü bu adam.
Yani şimdi ekonomiye dokunmayın demek.
Evet.
Değil mi? Tam o parasallaşmalarla birlikte patlayan ekonomizm, neoliberal düşünceler. Şu demektir. Ekonomiye dokunmayın. Ekonomiye kim dokunacak? Politikanın araçları dokunacak. Devlet dokunacak. Değil mi? Evet. Hayır, hayır, hayır. Peki ulusun içinden gelen bir takım örgütler, sendikalar, onları da tırpanladılar. Yani yok ettiler. Dolayısıyla ekonomi böyle dokunulmaz bir alan ve kendi başına bir amaç. Yani kendi asimptotunda Sonsuzlaştırıyor kendini filan. Ve bunu bir değer olarak sundular. Şimdi bunun en kötü ürünüdür Trump.
Merkantilizm veya onun bir sonucu olan.
Hayır, merkantilizm falan değil bu. Onlar çok yanlış yakıştırmalardır. Yani merkantilizm başka bir şey. Yani
Nedir peki? Yani paraya ya da ticarete tahvil eden hayatı, bütün değerleri
ekonomizmin en mafyoz paternidir. Çökmek yani.
dibin dibi.
Tabii gelip çöker biliyorsunuz. Mafya ne yapar? Gelir çöker.
Evet tabii.
Bu da bunu siyaseten yapıyor.
Evet.
Önceliği ekonomik. Ya, tabii ki çünkü siz ekonomiye dokunmayın. Evet. Ekonomiyi tartışmayın. Ekonominin yasaları kendine göre. Merkez Bankası'na karışmayın. Bilmem neyi ne yapın. Faizlere müdahale. Şimdi böyle yaparsanız ekonominin bir değişim değeri olmazsa siyasette veya politik ekonomi olmazsa, bunların bağını koparırsanız politika da sönümlenir, çöker. Ekonomi de çöker. Çünkü ekonomi kendi asimptotunda kendini sonsuzlaştırırken her türlü çılgınlığı yaptı. Ve sonuçta böyle bir çılgına kaldı dünya. Bakmayın o liberalizmi, neoliberalizmi eleştiriyor falan filan. Hiç ben öyle görmüyorum. Onun sürekliliğindedir o. Ekonomizm korkunç bir şey ya. Ekonomiyi tartışamıyorsunuz. O ayrı bir dükalık. Halbuki daha önceki dünyada politika kamusal öncelikler üzerinden müdahale ediyordu. Ve politik ekonomiler vardı.